Arkadaşlarımızla beraber ve diğer topluluklarla beraber özel eğitim topluluğu, farklı bir gençlik topluluğu, Yeşilay topluluğu, Tıp Öğrencileri Birliği topluluğuyla beraber çevre temizliği etkinliği düzenliyoruz. Tunca, Meriç Nehri kenarlarında ve kent ormanında. Çevremizi korumamız gerektiğini ve sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyoruz. Fırtına, rüzgar etkisiyle çok fazla plastik birikimi oluyor. Bunların doğaya ayrışmasını engellemek adına onları topluyoruz. Aynı zamanda bilinçsiz insanlar tarafından yerlere atılan sigara izmaritleri, cam şişeleri gibi atıkların da çevreden uzaklaştırılmasını sağlamak istiyoruz.